Olalım ki her yıl bir Kıbrıs büyüklüğünde toprağı kaybetmeyelim. Ben size birkaç küçük örnek vereceğim. Çevre kirlenmesi, çevre, doğa kirlenmesi nasıl oluyor? En baştaki doğa kirliliği, hava kirliliği birincisi. İşte büyük şehirlerimizde görüyorsunuz. Hatta Denizli'mizde, Allah'a şükür bizde yok ama Sarayköy'de görüyorsunuz. Gerçekten kışın nefes alamaz durumda oluyor. Küçücük Sarayköy'ümüzde, Denizli'mizde hava kirliliği bir. İkincisi, ikinci önemli çevre kirliliği, su kirliliği arkadaşlar. En yakın örneklerini vereceğim size. İşte Büyük Menderes Havzası, Denizli'yi, Buldan'ımızı, Aydın'ımızı ilgilendiren en yakın çevre. Büyük Menderes Havzası. Uşak'tan gelen fabrikaların sanayi atıklarının, evsel atıkların pislikleri. Denizli'den gelen sanayi atıklarının, atıklarının pislikleri. En sonunda biliyorsunuz o bizim köprüde karışan pislikler o suyu kullanılmaz hale getiriyor. O suyu kullanan hayvanlar, kuşlar ölüyor. Örnek bu. İkincisi yine çok yakın bir örneğimiz. Gediz Havzası. Gediz Havzası. Gediz Nehri de bütün Ege'yi kirletiyor. Ondan sonra gidiyor bir yerlere dökülüyor. Ne yapıyor? Ne ekin alabiliyoruz, ne hayvanlarımızı sulabiliyoruz, sulayabiliyoruz, ne doğal ürünümüz balıktan istifade edebiliyoruz. Buna bütün vatandaşlarımız duyarsız. Bir Allah'ın kulu çıksın olmaz böyle şey desin. Yani gitsin bir yerlere arkadaşlar. Yani gelin bana, bana bu ilçede şu ana kadar hiç kimse bu konuyla ilgili gelmedi. Buyursun arkadaşlarımız gelsin, hep birlikte yapalım. Arkadaşlar devletimiz bu konuda duyarlı ama devletin her şeyden haberdar olması da mümkün değil. Vatandaşlarımızın çevreye duyarlılığı bütün bu sorunu kökünden halledecektir zannediyorum. Üçüncüsü, üçüncü çevre kirliliği, toprak kirliliği. Sayın çiftçilerimiz, çok değerli çiftçi vatandaşlarımız bilinçsiz ilaçlamayla, bilinçsiz tarım yapmakla toprağı, doğayı kirletiyorlar. Ben en yakın örneğini yine buradan Derbent Barajı'ndan göstermek istiyorum. O tarlalarda, tarım alanı yaptığımız tarlalardan akan yağmur suları Derbent Barajı'nda, eskiden balık yediğimiz, sazan balığı yediğimiz o Derbent Barajı'nda, yolun kenarında balık satılan Derbent köyünde şu anda balığı göremiyorsun. Çünkü balık olayı bitti. Neden? İşte bu tarım ilaçlarından zehirlendi ve doğayı zehirledik, çevreyi kirlettik, balık olayını da ortadan kaldırdık. En son dördüncü çevre kirliliği, doğa kirliliği, az önce benim konuşmamdan sonra burada da yaşayacağınız gürültü kirliliği. Yani vatandaş olarak öyle bir vatandaşı güm güm edecek. Yani vuracağız davula, vuracağız müziğin sesini sonuna kadar açacağız. Ben gençlerimizi, çocuklarımızı caddelerde, sokaklarda görüyorum. Çocuk Otomobile binmiş, teybin sesini sonuna kadar açmış. Sonuna kadar açmış. Sadece kendisi değil, çevredekiler de rahatsız oluyor. Bunun farkında değil. Ne oluyor arkadaşlar? Yani sadece keyfimiz mi kaçıyor? Hayır, keyif kaçma olayı değil. Gürültü kirliliğiyle geçici sağırlık oluşabiliyor. İnsanlarda hipertansiyon, hatta kalp krizine kadar gidebilen rahatsızlıklar oluyor. Çağımızın rahatsızlığı. Gürültü kirliliğine de arkadaşlarımız bu şekilde duyarlı olurlarsa herhalde doğaya ve çevreye katkıda bulunmuş olacaklar. Ben bütün bu kirliliklerle bütün vatandaşlarımızı savaşmaya, mücadeleye ve hepsini doğacı, çevreci olmaya bugün dolayısıyla davet ediyorum. Ve hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Efendim Sayın Kaymakamımıza bu güzel konuşması için teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim biliyorsunuz bugün programımızda çok şeyler var. İşte birkaç böyle konuşma yapacağız. Ne bileyim ondan sonra oynayacağız, eğleneceğiz. Buldan'ın zaten en güzel yaptığı şeylerden biri bu. Efendim beraber şarkı söyleyeceğiz. Çekilişlerimiz var, güzel hediyelerimiz var sizlere vereceğimiz. Ama ben, ben şimdi size şunları yaptırmak istiyorum. Yaptırmak istemiyorum esasında. Sizler zaten bunu yapacaksınız. Bir dans edelim, sonra da gülüp oynayıp eğlenelim. Biraz motivasyonumuzu hızlandıralım. Zaten kanımız bu güzel ortamda biraz hızlı akıyor. Daha hızlı akacak ve Önder Yalçın'la berabersiniz. Teşekkürler, sağ olun. Hep beraber dansa bekliyorum sizleri ayrıca. Hadi.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanındır senin için, vurursa canımı, annem bilir acımı.
Aylarda Temmuz ise bambaşka sahilde insanlar el ele coşuyorlar elleri böyle akşamlar işte böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben, işte ben böyle bir, böyle bir akşamda aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum.